Bu kapıdan çıkamayacağını biliyorsun değil mi?
Doktora yetişmem lazım operasyon için. Bitecek bu iş.
Öyle bir şey olmayacak. Mine bırak şunu. Ben buna asla izin vermem. Bu senin tek başına verebileceğin bir karar değil Mine. Ben çocuğumuzu dünyaya getirmeni istiyorum.
Bana söz vermiştin Somer. O doğum gününe gitmeyeceğim demiştin.
Ya ben mecbur kaldım diyorum. Sen neden anlamak istemiyorsun?
Bitmeyecek ya bunlar. Hep bir bahanen olacak.
Mine ben neden evlendim? Sen benim neden evlendiğimi çok iyi biliyorsun.
Ama kağıt üstünde kalacak demiştin. Şimdi görüyorum ki hayatının merkezi oldu Somer. Her anın, her planın içinde Türkan var. Bir gün bir bakmışsın ki aşık olmuşsun Türkan'a. Ne yapacağım ben o zaman? Biz ne olacağız biz?
Mine saçmalama. Ben her zaman yanınızda olacağım.
Verdiğin sözlere bile güvenemiyorum artık Somer. Evet, yedi ay sabredeceğiz dedik. Ama o zaman şartlar böyle değildi. Sen hep benim yanımda kalacaktın. Ama şimdi görüyorum ki büsbütün bu evliliğin içine çekildin. O yüzden geleceği, ailesi belli olmayan bir bebeği dünyaya getirmenin hiçbir manası yok.
Yedi ay beklemeyeceğiz. Bu evlilik, bütün mecburiyetlerim, hepsi bitiyor.
Ne demek bu?
Türkan'dan ayrılıyorum.
Nasıl yani? Ayrılıyorum derken?
Boşanıyoruz. Bugün doğum günündeyken bitsin dedim. Kabul etti. Sen sevinmedin. Ha? Bütün zorunluluklarım ortadan kalkıyor. Bitiyor bu evlilik. Teşekkürler aşkım.
Afiyet olsun. Atıştırmalık bir şeyler de hazırladım.
Sen artık kahveyi azaltsan mı acaba?
Azaltacağım, haklısın.
Mine sen neden sevinmedin ben hala anlayamıyorum. Yani bütün mecburiyetlerim bitti diyorum. Boşanacağım diyorum. Ne oluyor?
Seni başka bir kadınla paylaşma düşüncesi çok can sıkıcı. Evet, tek tesellim kalbinin, bedeninin bana ait olduğunu bilmekti. Her şeyin de benim olduğundan emin olduğum için baş edebildim bu duyguyla. Hayallerimiz için, geleceğimiz için bir süre katlanmaya razıydım.
Ama Somer, bizim bir bebeğimiz olacak. O kadından boşanırsan annen beş parasız bırakacak seni. Yatırımımız ne olacak? Mesele artık sadece bizim hayallerimiz değil, bebeğimizin de geleceği.
Yatırım falan umurumda değil artık Mine. Ya biz ikimiz de katlanamıyoruz buna, görmüyor musun? Bak biliyorum zor olacak, kolay olmayacak. Ama sıfırdan başlayacağız. Bizim bebeğimizin, onun yanından hiç ayrılmayan, sevgisini ve şefkatini asla esirgemeyen bir babaya paradan çok daha fazla ihtiyacı var. Hem Korman soyadını taşıyacak. Bana verilmeyen her şeyin sahibi o olacak aslında. Aşkım. Ben aklının alamayacağı kadar büyük bir servetin içine doğdum. Ama babamla ilgili tek güzel bir hatıram bile yok. Hiçbir zaman aile olamadık. Bugün Türkan'ın ailesinin yanındayken şöyle bir baktım. O kadar sıcacık, sevgi dolu. Öyle bağlılar ki birbirlerine. Çok tuhaf hissettim kendimi yanlarında. Ne kadar büyük bir sevgisizliğin içine doğduğumu fark ettim. Ve işte o anda verdim boşanma kararını. Mine, ne yapıyorsun?
Bırak!
Nereye gidiyorsun?
Bırak!
Tamam.
Bırak beni, dokunma bana! Bunu hak etmedim, hak etmedim. Bunu hak etmedim. Sen bana bunu nasıl yaparsın? Nasıl yaptın bana bunu? Başka bir kadına nasıl dokundun? Bana beni sevdiğini söylerken başka bir kadının koynuna nasıl girersin?
Tamam. Mine, tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam Mine sakin ol, tamam.
Bana ihanet ettin.
Tamam Mine sakin ol, anlatacağım.
Bana acıdığın o mahalle kızıyla ihanet ettin Somer.
Tamam sakin ol diyorum, sakin ol, anlatacağım.
Anlat. Anlat, konuş. Anlat.
Bak seni, seninle kavga ettiğimiz gün ben bara gittim, tamam mı? Bara gittim çünkü söylediklerin canımı çok yakmıştı. Çok içtim ve sarhoş oldum. Ondan sonrasını zaten hatırlamıyorum. Mine ben de o an yok. Benim tek bildiğim bütün gece aklımda sen vardın. Çok içkiliydim ve söylediklerin canımı çok yakmıştı.
Canı yandı.
Evet.
Canı yandı öyle mi? Canı yandı. Sen benden başka bir kadına nasıl dokundun?
Lan Mine ben, ben Türkan'a karşı hiçbir şey hissetmedim, hissetmiyorum da. Ya ben sadece seni seviyorum. Mine, Mine ben neden ailemi her şeyimi kaybetmek uğruna karşıma alayım? Ha? Ben sadece seni sevmesem neden sadece seninle bir hayat kurmak için bu kadar mücadele vereyim?
Peki öyle olsun. Hayallerimiz için, geleceğimiz için bu bebek doğana kadar evli kalmanı istiyordum. Ama yok. Hayır.
Sen haklıydın. Senin kesinlikle boşanman lazım Türkan'dan. Senin bir an önce ayrılman lazım Türkan'dan. Çünkü bu bir kere olduysa bunun devamı gelecek Somer. Şimdi defol, defol git bu evden. Git! Boşanmadan da sakın karşıma çıkma. Çık! Asla affetmem. Sen benimle oyun mu oynuyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Mine sakin ol, ne yapıyorsun?
Hani boşanıyordun? He? Dava bile açmamışsın daha. Yalan söyledin bana.
Bağırma burada.
Ne o? Duymalarından mı korkuyorsun?
Sakin ol, gel benimle.
Somer, canım geleceğini biliyordum.
Nerede o?
Oteline döndü, sabah gelecek. Bak Somer, benim onunla aram...
Sana tek bir soru soracağım. Bu çocuk benden mi?
Sen ne diyorsun ya?
Bu çocuk benden mi?
Sen, sen beni ne zannediyorsun ya? Sen beni neyle itham ettiğinin farkında mısın şu anda?
Gayet farkındayım. Ne gördüğümü ne duyduğumu çok iyi biliyorum ben.
Sana yazıklar olsun. Kendi çocuğunu inkar edecek kadar değer vermemişsin bana. Sana gerçekten yazıklar olsun.
Mine, buraya geliyorum. Adam elini karnına koymuş. Bana kuracağınız hayattan bahsediyor. Sen bana ne anlatıyorsun ya?
Çünkü sen beni karnımda memeğimde terk ettin. Acınacak duruma düşürdün beni.
Acınacak duruma düşün. Mine sen neden bahsediyorsun ya? Sen bu adama bu şansı vermemiş olsaydın, bu adam benim karşıma dikilip de çocuğumuzla mutlu olacağız diye bana ahkam kesebilir mi?
Somer, ben ona şans falan vermedim. Evet, hata ettim. Ondan o parayı aldım. Ayrıca o para benim hakkımdı. Sen bana sırtını dönünce o da hayatıma çöreklendi. Fırsatını kolluyordu. Sen bunu anlamıyor musun? Bana haksızlık ediyorsun Somer. Bu çocuk senin. Bizim çocuğumuz. Türkan'ın elinden tutup daha fazla canımı yakmaya çalışma benim artık. Yalvarırım unutalım olanları. Gidelim buradan. Herkesten, her şeyden uzak yeni bir dünya kuralım kendimize. Ben seninle sıfırdan başlamaya razıyım Somer. İş, güç, parasızlık inan hiçbiri artık umurumda değil benim. Yeter ki gidelim.
Sana geldim Somer. Kaderimi iki dudağın arasına emanet etmeye geldim. Sana tek bir soru soracağım. Sevmiyor musun artık beni? Duymak istiyorum Somer.
Yapma.
Bana beni sevmediğini söyle. Bana beni sevmediğini söyle gideyim.
Söyleyemem. Söyleyemem çünkü seni hala çok seviyorum. Ve bu yüzden de kendime çok kızıyorum. Çek. Neden yaptın ya? Ben senin için ailemden, her şeyimden vazgeçmişken sen benimle neden oyun oynadın?
Somer. Somer ben bir şey yapmadım. Yemin ediyorum ben bir şey yapmadım. Ben hala aynı Mine'yim. Seni seven, sana tapan, senin Minen. Yalvarırım gidelim buradan. Bak sen de yapamıyorsun bensiz. Herkese her şeyi ardımızda bırakıp gidelim. Somer, bak bu son şansımız. Lütfen Somer. Gel hadi gidelim.
Git Somer. Git hadi. Onunla git.
Zeytin Üreticileri Derneği olarak aslında mesele bir genelgeye bakıyor. Bu konuyla alakalı zaten Nihat Bey bakanlıktan bir randevu talep etti.
Çok iyi.
Bunları soğutmayalım.
Bence de.
Siz de mi çetedensiniz?
Ne çetesi?
Denizden babam çıksa yerim çetesi.
<laughs> Tabii ben bizzat yönetim kurulundayım.
Ama yapmayı hiç beceremem. Burası güzel yapıyor ama. Haftada en az iki üç gün burada yeriz.
Gidelim mi artık?
Dur, daha oltamı yeni attım. Ah. İyi geldi ama değil mi?
Ney?
Yani bugün birlikte bir şeyler yapmamız. Hala kaybettiğiniz zeytinliği mi düşünüyorsun? Önemli bir yerdi sanırım bu kadar kafana taktığına göre.
Benim olan bir şeye başkasının el uzatmasına dayanamıyorum.
İyi de zaten senin değildi ki. Parayı en çok kim verirse onun olacaktı.
Parayı en çok kim verirse.
Yani ben yanlış söyledim. Affedersin. Sonuçta istesen satın alabilirdin orayı. Yani ne bileyim Somer, pek anladığım şeyler değil yani. Altı üstü bir toprak. Gerçi Ayvalık'ın neredeyse tamamı sizin. Olsa ne olur, olmasa ne olur. Bu kadar kendini heba etmeye değer mi? Bak ben çok varlıklı bir ailede büyümedim. Ama çok şükür huzurumuz, keyfimiz yerindeydi. Hani bana soruyorsun ya hayata nasıl bu kadar iyimser bakabiliyorsun diye. Bu yüzden işte. Sen şimdi bütün servetini döksen, huzuru, mutluluğu satın alabilir misin?
Aşkım bütün paranı bas. Al şu hisseleri diyorum ya. Bak, bak görmüyor musun? Çok istikrarlı bir değer artışı var. Yıl sonunu görmeden çok zengin olacağız.
Ben biraz daha temkinli başlayalım derim. Ya tamam, bir pay alalım ama yani bütün parayı basmak.
Of hayır aşkım ya. Bak sana yemin ediyorum. Bir iki aya kalmadan şato alacağız, şato.
Ne yapacaksın şatoyu?
Prensesi olacağım.
Ha.
Hı. Numaram mı değişti?
Evet, yanında mı o adam?
Yok, yok gitti Somer. Somer ben sana tüm gerçekleri anlattım mektupta. Eline geçmedi sanırım ama ben o yolda seni bekliyordum, yemin ederim.
Tamam, geliyorum yanına, konuşacağız.
Somer. Girsene.
Girmeyeceğim.
Evde yok. Ev tekne bir şeyler alacakmış, onun peşinde koşturuyor.
Ev, tekne. Ne o, yerleşik hayatı mı geçiyor burada? Doğruyu söylüyordu yani ha? Siz bayağı böyle beraber yeniden bir hayat mı kuruyorsunuz?
Saçmalama. Olmayacak öyle bir şey.
Seni o an karşımda gördüğümde bir an umutlanmıştım biliyor musun? Ama sen buraya Türkan'la geldin.
Evet, Türkan'la geldim. Ve göreceğimi de gördüm. Sen ne zaman benden umudunu kessen kendini Nihat'ın kollarına atıyorsun. Gerçek bu Mine. Ben anneme çok kızıyordum ama haklıymış. Çok çabuk düştün onun tuzağına.
Bir hata yaptım, haklısın. Sana çok kızmıştım çünkü Somer. Türkan'a tahammül edemedim. Ama ben artık çok yoruldum Somer. Benim gücüm kalmadı. Ben ne söylersem söyleyeyim. Bir yere varmayacak bunun sonu. Bitti.
Evet. Bence de bitti.
Somer?
Mine, ben... Ben yapamıyorum. Olmuyor, vazgeçemiyorum senden.
Sevgilim. Beni anlayacağını biliyordum. Affedecek beni dedim hep içimden. Çıkıp gelecek dedim.
Çok özledim seni.
Ben de, ben de seni çok özledim.
Senden nefret ediyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Çok. Ne olur bırakma beni. Unutalım bütün kötü şeyleri. Biz olalım yeniden.
Mahkemeye kadar isterse ailesinin evinde, isterse evde kalsın. Ben de buraya taşınacağım.
Buraya mı?
Evet. İstediğim bu değil miydi?
Burada kalırsak rahat vermezler bize Somer. Gidelim, terk edelim Ayvalık'ı. Zaten başta da böyle konuşmamış mıydık? Biraz hızlandırmış oluruz sadece.
Neyden korkuyorsun ben anlamadım.
Korkma değil. Yoruldum. İnsanlarla uğraşacak gücüm kalmadı benim Somer.
Kiminle uğraşacaksın ki? Annemden bahsediyorsan bir şey yapamaz. Nihat'tan mı korkuyorsun? O herifi sen kendine bulaştırdın. Eğer onun aptalca oyunlarına gelmezsen hiçbir şey olmaz. Bundan sonra da yapacağın şeyler şunlar. Uzak tutacaksın, eve almayacaksın. Onunla ilgili en ufak bir şey olduğunda da bana haber vereceksin. Tamam? Başka bir şey mi var Mine? Sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Yok canım, ne saklayacağım?
Bak biz her şeye rağmen birbirimize bir şans verdik. Her şeyi geride bırakalım dedik. O yüzden birbirimizden bir şey saklamayacağız artık. Değil mi?
Yok. Saklamayacağız.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.